Çek çek Kerem kıskanayım. Kerem Kerem sarı danası gelmiyor ki ağamın danası açıldı.
Beyazı sağ.
Sarı ne danası açıldı.
Yok gelmiyor.
Oho oho. Kerem biz bu kara danayı da alalım.
Oynak.
Aa.
Ha, bitti daha. Ha, yemek verir çobanlara bugün.
Kim veriyor?
İlhan Ağa. Dedi çobanlara bugün domates yemek verir. Kendisi de orada.
Gel.
Yakaladın mı sen bir? Ben koydum ben. Harbiden mi? Nehrer merim. Gel yemek sal.
Maşallah bir küle süt sağdı bak. Bir inek. <laughs>
İnekler dün sağılmayıp diye çok sağıldı. Yağmurdan sağamadı. Güzel ama sıkıcı. Sıkıldık artık. Gitmek istiyoruz köye.
Tabii uzun bir zaman değil mi?
Evet. Neredeyse bir ay geçti. Özledik çocuklarımızı, evimizi.
Siyaseti.
Evet, siyaseti, <laughs> AK Parti'yi, başkanlığımı burada da devam ediyor ama o köy gibi değil.
Siyaseti zaten bir anda kurmak ama yaylada da devam ediyor.
Akyaka gibi değil. Kars'ı özledik, Akyaka'yı özledik.
Başkanları
Aslında sütünü vermiş.
da devam ediyor yani.
Elektriğimiz olsa ama elimizden sağmayacak. Makineyle sağacak. Elektriğimiz yok. Yaylalarımızın elektriği yok. Su zorluğu var.
Yani geçtim yani. Yayla bugün bana zor geldi ne de.
Yok, esas sen yaylayı seversen sen yaylada koymak lazım da. Senin gelmiş.
Evet, AK Parti Akyaka Kadın Kolları Başkanısınız.
Evet. İlçe Kadın Kolları Başkanı.
Nasıl gidiyor seçim, siyaset?
Seçim yoğun geçti, güzel geçti.
İstediğiniz şey.
Yani güzel geçti. İyi geçti, iyi. İnşallah Mart'ta da seçimlerimizde de yine başarılı olacak.
Yaylada da çalışıyorsunuz.
Evet, burada da çalışmalarım devam ediyor.
Sizin tatiliniz de yayla mı?
<laughs> Yayla, evet. <laughs> Hem tatil hem kışlık erzağımız, hayvanlarımızın otlayası için gelirik. Güzel geçir.
Şimdi yaylada verimi iyi alacaksın ki belediye seçimlerine hazırlanacaksın.
Evet. İnşallah. <laughs> İnşallah.
Sıra bizde de onları bitirdik şeylerini.
Bakalım hayırlısı.
Bundan sonra da bakalım.
Allah hayırlısını nasip etsin.
Hayırlı işler.
O bir tarafı
Anda elindeydi.
Dedi. Ya o şey
Torunum Elif çok sever. Böyle parmağını bandırar, makine çekildikçe <laughs> bu kaymağı yemesini çok sever. Şimdi inekleri sağdık. Şimdi makine çekiyorum. Ha, bu kaymağımız, o sütümüz, bundan tereyağı olur, ondan peynir olur. Çeçil peynirimiz ondan olur. Şimdi daha peynir yapacağım. Gelinime, oğluma selam söylüyorum. Torunlarımı çok özledim, öpüyorum. Elif seni çok özledim. Yaylaya gelsen sevinirim. Bütün torunlarımı seviyorum. İstanbul'dakine, Almanya'daki torunlarımı öpüyorum. Onlara çok çok selam gönderiyorum. Kızlarıma, torunlarıma, damatlarıma, İstanbul'da dayılarıma, bütün akrabalarıma, bacılarıma hep selam söylüyorum. Gözlerinden öpüyorum. Size de teşekkür ederim. Sağ olun.
Haşılı yarmamız var. Kars'ın bir buğdaydan yaptığı dövülüyor. Yarmamız var. Onu koyduk suya, yumuşadı. Daha sonra da tuzunu attık. Böyle sadece suyla kaynayacak. Ta kıvamını alana kadar. Daha sonra da isteğe bağlı sütle yiyebilirsin, pekmezle yiyebilirsin. Yaptık ayran çorbası. Yani yoğurt değil bu. Tereyağının ayranı.
Ne yapayım ha işte. Başkana biraz yardım edelim dedik. İnekler sağdılar, yoruldular onlar da. Ben de dedim bir yardım edeyim de makinelerini çekeyim dedim. Bakalım bize ne verecek? Kaymak mı verecek? Tereyağı mı verecek?
Yakmaz.
Yakmaş mı verecek?
Yağın ayranı.
He.
Yani bu yoğurt değil yani.
Tereyağının ayranı. Yoğurt değil.
İyi de bu de.
Makinede çekilen kaymağın ayranı yani.
Bu de. Asıl ayran budur.
Organik de Ekrem abi hep. Hep organik de organik Ekrem abi.
Keşke pirinci olmayaydı neyse.
Organik. Şuna da şimdi pul biberi
Neyi döngeydi?
Pirinç.
Şey.
Sen ben ayran çorbası kalsın. Kaşı verme.
Yağ ama isteğe göre koyacak.
Bu haşıl.
Bu haşıl.
Kaşık.
Tereyağı, bu süt isteğe bağlı. İster süt yiyebilirsin, ister de yoğurt. Süt mü dökecek? Yağ da koy.
Tamam yağ.
Yağlı da iyi olur Ekrem abi.
Yağ da süt de değil mi? Şimdi
Bismillahirrahmanirrahim.
Tereyağı.
tereyağı da bildiğin
Sarı yağ.
İyice biraz görsün. Ha.
Şimdi sütün.
Organik süt yani.
O.
pişirmiş işte.
Ha.
Tamam.
Bu da sütü.
Ha, buna da dök.
Buna da neyse.
Dur. Küçük bardaklarla dökün de. Neyse yere
Evet, ne oldu şimdi? Süt döktük.
Yoğurt, süt bir de şey
sütle yiyecek. Tereyağı
Tereyağı.
tereyağı.
beraber.
Akşamı da
Onu yiyin şimdi göster.
Şimdi en önce aslında süt dökmeyen bir şey yağa batacak kadar.
önce yağla yiyilecekti aslında, sonra sütle yiyilecekti.
Tabii. Önce yağla batıp ondan sonra yağla yiyecek bunu böyle de.
Arkası eskiden arkasını yağ doldururlarmış.
Yağ doldur.
Çeçil makineye ineği saldık, makineye çektik.
Yağsız sütten yapıyor.
Yağsız sütle. Şimdi de peynirini çekirik. Peynir sadece sütle olur.
Makine altından. En sağlıklı peynirimiz bu. Bu da şıradı.
Kaynatılır ya. Kaynatılır yani.
Sobada kaynatıyorsunuz.
Evet, sobada kaynatırıq sütü.
O şirat mı?
Bu şıradı, evet.
Şiratı alıyorsunuz.
Evet, şıratı alıyorum, sade peyniri kalıyor. Onu da güzel pişiriyoruz. En sağlıklı peynirimiz bu bizim.
Ondan sonra tuluma koyuyor.
Evet, tuluma bu. Tulumda içeride tulumum da var. Pişmiş hali. Çeçil peynirin pişmiş hali. Şıradını aldım, şimdi de pişir.
Uzat, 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 uzat.
<laughs> İnşallah da bir müşteri.
Yani uzat, uzat, uzat.
Şimdi çekilecek adam çağır.
Biraz da verir elinde uğraş da bu.
Heh.
Biraz da sen uğraş şimdi.
Yani biraz yoruldu.
He, biraz da sen uğraş.
Peynirimizin pişmiş hali, tamamlanmış hali peynirimiz.
Şimdi bu çeçil oluyor.
Evet, bu çeçil.
Ha, çeşit, evet, çeşit.
Meşhur çeçil.
Evet.
Ben çeşit.
Meşhurdur bizim.
<laughs> Meşhur peynirimiz. Heh. Tamamlanmış hali oldu. Hı.
Onu az aşağı Sinan. Sinan az bir çek onu.
Heh. Bu bizim meşhur çeçil peynirimiz.
Tel tel nasıl oluyor böyle?
Evet, tel telini bu tellenmir fazla.
Biraz sonra savuyacak ki ondan sonra.
Şimdi tellenmişini gösteririm size. Bu burada savuyor. Savmadan olmur.
Ne kadar bekleyecek?
Yarım saat kimi bekleyir.
Soğuyacak.
Evet. Soğumadan koydum, o koyduğum yerde eşkiyir. Bu da tellenmiş hali Bedir Efendi. Böyle tellenmiş hali.
Buradan da çıkıp tuluma giriyor.
Evet, tuluma girir. Bu da bizim kaymağımız. Şimdi bu yayılıp tereyağı olacak.
Şu anda yayladayız. Biraz sonra nasip olursa bizim hanım haşılı yaptı. Ayran çorbasını yaptı. Öğle yemeğimizi yiyip nasip olursa yolumuza devam edeceğiz inşallah. Allah nasip ederse yani.
Nasıldı yayla günleri?
Yayla çok güzel. Şu anda yağmur durdu. Şu anda biz gideceğimiz zaman yağmurumuz durdu. Ama şu anda çok güzel havamız. Nasip olursa bir daha gelişimde inşallah böyle olmadı ama başka bir zamanda iyi bir şekilde gelmemizi düşünüyoruz inşallah. Çok güzel yaylamız ama ne yapalım? Nasibimiz böyleymiş. Bu da Karolgan köyündü. Alışverişçidir. Hayvan alır. Siz bu yani. Alışveriş yap.
Aleykümselam.
Merhaba abi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz.
Ramazan.
Evet, siz hayvan alıyorsunuz.
Merhaba. Hayvan alım satımı yap.
Karaurgan köyünde.
Evet.
Bakıyor musun şimdi hayvana?
Vallahi şu anda bakıp anlaşacağız bakalım.
Bir bakalım beraber. Nasıl hayvan piyasası?
Hayvan piyasası şu anda dişi hayvan sevkiyatı olmuyor. Vakıf her sene Kars'tan en azından yani 20 bin dişi hayvan alıyordu. Bu sene öyle bir alım satımı yok hiç. Şu anda dişi hayvan alım satımı yok Kars'ta.
Evet.
O yüzden insanlar hep perişan yani. Bugün adam borcu olan var, harcı olan var. Nasıl olacak onu da Allah bilir.
Niye serbest değil?
Nasıl?
Niye dişi hayvan alımı yok?
Vallahi yasaktır. Vakıf yasak etmiş. Şimdi şu anda inek bile kesimi yok.
Kurbandan dolayı mı?
Evet. Her yıl yani Kars'ta günde 30 araba sade inek vakıflara gidiyordu. Bu sene öyle bir şey yok yani. Hepsinin yani şeyi, sevkiyatı yasak.
Nasıl?
İnek olsun ya düve olsun yani. Hepsi yasak.
Ne olacak peki?
Vallahi köylü hep perişan. Yani adam borcu var, harcı var, yani bunlar nasıl olacak kimse bilmiyor.
Ne yapılması lazım? Ne istiyorsunuz?
Yani bunu gereken yani bir an önce bir şeyler yapmaları lazım yani. Bu halk çok perişan. Bugün hayvan adam bunu satacak ki traktörünün taksitini versin, banka borcunu versin. Neyle ödeyecek?
Niye peki? Yani vakıflar niye almıyor?
Vallahi yasaktır diyor. Dişi hayvan yasak. Peki bunu yasak ettiğine göre o zaman bu adama mesela bu hayvan sahiplerine herhangi bir destek, bir kredi yani bir şey versin yani.
Burada hep dişi hayvanlar. Hayvanlar hep dişi. Değil mi?
Tabii dişi bu hayvanlar.
Evet, bakalım hayvanlara.
Bakalım. Ama bereketli olsun. Hani?
Ha ikisi ya. Biri siyah biri alacak.
Bunlar.
İnekte biri budur bak kara. Ramazan abi.
Ramazan merhaba Ramazan. Sen konuşun da merhaba Sinan ha.
Ramazan Öztürk.
Ramazan Öztürk. Siz hayvan alım satımı yapıyorsunuz.
Evet, alım satımı yok.
Evet.
Merhaba.
Ramazan abi bu arada bana da bak.
Merhaba Ramazan abi.
Hoş bulduk baba. Nasılsın? İyisin?
Sağ ol, canına sağlık.
Ramazan abi ineğe bak. Kara ineği gördün mü?
Dur bakak iyi.
Aa, ikisi daha buradadır.
Ha bak.
Aa bak ikisi yani.
Abi iki bunlar bir o siyah ineğe bak.
Aa bunlar düğeler.
Ha o ineğin biri o siyah. Ha siyah ineğ önünde. Rehin koymuş yani, rehin almış içeri. Satamaz.
Ya bu benim bağlanacak ineği de boşuna gitti ya.
Yayla meydanı burası da.
Evet. Tüccarımız da geldi.
Kars'ımızın en büyük tüccarlarından Ramazan Bey.
Tüccar geldi. Bakıyor şu anda.
Kars'ın en büyük tüccarından da bu.
Evet. Baktın hayvanlara. Nasıl?
Sağlam tüccar ama yani.
Vallahi şimdi pazarlık yapacağız bakalım. Alabilsek alacağız, almasak hayvan sahibinden.
Pazarlığı kimden yapacaksın? Hani nerede?
Bir
Gel
Akgün gel, Akgün gel.
hayvanlarını getiriyor.
Bu da o bir ineği de getirsin dayı. Bir ineği daha kaldı. Dört tane.
He.
Ramazan Bey nasılsın?
Ramazan abi çırpış.
Şunu göster.
Bu adam da kuzu tüccarı. Ha.
Bu da Kanı Kars'ımızın en sağlam tüccarlarındandır.
Bu da kuzu tüccar almaya gelmiş gel.
He.
En sağlam yani.
Ramazan Bey iki tane bu tane bende var.
Parası peşin elə. Parasını verer alar götürer yani.
Yok para.
Nasıl abi?
Öyle mi?
Peşin.
Yani para problemi yok. Pazarlık olsun tamamdır yani.
Siz peşin verip alıyorsunuz.
He.
Peki bu geçen sene Şanlıurfalı'ya mı nereye kaptırdılar ya 75 trilyonluk mal.
He öyle.
Nasıl veriyorlar peki böyle parasız?
Vallahi o adam torbalarla önce para getirmiş.
Ha.
Dağıttı, ondan sonra yani biraz itibar kazandı.
İtibar kazandı.
Ondan sonra da 3-5 köyün bütün hayvanını topladı, parasız aldı götürdü.
Siz kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Valla ben aşağı yukarı ben 1969 doğumluyum. Yani hemen hemen 10 yaşımdan bu tarafa babamla beraber hayvan alım satımı yapıyorum.
Ama sürekli al günün ver.
He öyle.
Olmasa da bunda sıkıntı.
Öyle olması lazım değil mi?
Biz verdiğim zaman sorun yok yani.
Tabii ki tabii.
Ya sağlamdı yani bir şey de olsa vade de
Veririz hiç.
Bizim için sıkıntı yok.
olsa burada
Hani böyle tüccarlar korkutmuş genelde.
He.
Gelen alıp götürüyor, para vermiyor.
Tabii.
Biliyorum biliyorum, Kars'ın çok parası gitti.
Ana göynek.
Evet.
Ana göynek.
Her yıl Kars'ta en azından 100 trilyon para gidiyor her yıl. Hep dışarıya alıp kaçırıyorlar parayı.
Dışarıya. Yani.
Evet.
Göynek. İneğin o bir de geldi.
Ha.
Siyah baktın göydağın.
Gel baba gel iste gel.
Gel. Hele gel.
Gel.
Ama düzgün iste, millet korkmasın kurbandan.
Olmazsın, niye korkun?
Hele tut. Ramazan abi elini.
Sigara iste bana.
12 milyar isteyeyim Ramazan abi sen ben onlara.
Sigarayı koy cebine.
Öyle biz diri dişi mal para etmiyor, sen fazla iste.
Yani Allah bu
Hele iste.
Sen boş ver.
nasıl etmiş para, kilosu 13 liradır bunun.
Abi öyle bir şey yok kurban oğlum, sen ne diyorsun ya?
Ya hele bir
Hele dur tut koyma koyma.
Baba
Bana geldi mi öldürer vurar bak.
kaçma bir dur. Yok yok.
canlı kilo 10 milyon alak, 10 milyon.
He?
Yok yok ya akıllı 13 milyon mal.
Haber gelsin.
Bravo bravo abi.
Hadi.
Canlı de...
Kilo 13 milyon sen veririm he.
Canlı kilo 10 milyon. Ha.
Yok yok 13.
Ya malan fiyat iste, canlıyı boş ver.
12 bin lira diyorum de.
Yok et olarak boş ver.
Kaçına lan?
Şey, canlı ayakta iste.
Ayakta ne diyorsun? Ayakta.
İkisine 12 lira da.
Ya sen ne okuyorsun?
Ya ne diyeyim ya Ramazan abi?
Bir şey yok.
8 bin liraydı mi?
8'e vermişsin.
<laughs> Aa, nasıl
He? He?
Hadi.
gelir he?
8 milyar.
Peki bak.
2 ne 8 milyar hadi.
Ha, tabii ya ne güzel hayır ver ya.
Hayır gelsin hadi. Hadi.
He, daha kafa bulmasan.
Hadi.
12 bin lira istemiş hele.
Bak televizyona da çıkırsın. Hadi. Hayır
He?
Çıksın çıksın.
gelsin hadi.
He.
Hadi.
Yaylaya kadar tüccarımız gelmiş.
Hadi Allah hayır versin hadi.
Allah'tan ne istiyorsan ha ki?
Ha, tamam Ramazan.
Hadi.
İyi bırak lan kafa bulma ya. Düzgün fiyat verirsen sen veririm sen.
Vermişsen dövüşecek misin sen ki şimdi adam?
Yok ulan ben.
Kaçma kaçma.
Yaylaya gelip adam elini...
Oğlum ya dipten vurur dipten o ben geldim bilirim ben.
He?
<laughs>
Demek bu 4 bin lira olacak. 300 kilo yok mu ya bunda vicdan olsun sen ne? Ha bak 300 kilo.
Yerli cebinden
Hele tut. Hele bir
Ulan ver abi
çıkar.
tut adam sen.
Ya o fiyat olmaz
abi ver ver.
Baba
ki.
Tamam.
8,5 8,5 haydi hayır
He?
Ha yeni
ver. Televizyon bizi çekir haydi.
Ha? Ha?
9 7 8
Haydi.
Desen de bir şey de ya.
ha yok.
He?
Ulan 9 9 hayır ver gelsin haydi.
9. Hayır ver geçsin.
Haydi.
Haydi aç.
Ha 9'a da vermem ha git.
Sen satmışsın onu babam, ben ne yapayım?
Yani ona ver Akgün.
Oh oh.
Akgün. Akgün gel buraya. 10.
Hadi.
10.
Ona da vermem.
Ona ver.
Pazarlık işleri de zor böyle değil mi?
Çok zor ya.
Akgün ona ver.
Ben bu adamı nasıl yola getireyim?
He.
Hadi yap gelsin hadi.
Nerede doğru? Vallahi yok ya yapıyorsun değil mi?
Ben sen o iki düğe ne diyorsun?
İki düğeye de istiyorum 12 milyar lira.
Allah sana merhamet versin.
Düğe de 12 neler de 12 lira.
Sen satırsın sat.
Vallahi satırım.
Peki canlı kilo ineklere diyelim hadi.
13 lira.
11 milyon hadi.
Niye 11 milyon? He? Fago diyen 13 milyon bir kilo sen ben 11 sen Allah ya. Diyen fago.
Faho mu?
He. Dir 13 lira inek kilo kirvana.
Faho. Sen.
Vallahi dedi 13 milyon inek kilo.
Faho'yu ben hiç meydanda görmüyorum. Faho hiç şehirde yok.
Elə değil. Ne bileyim. He 11 12 milyon 2 sene evvel o fiyat.
Vallahi şehirde yoktu Faho. Faho sabah gelir minibüsü oraya bırakır kaybolur. Kars'ta bulunmuyor.
Kiloyu boş ver sen 11'e seni kurtarır mı ikisi?
Buğa kaç liradı?
Buğa 17,5, 17, 16,5 buğasını diyor.
18, 17 buçuk. 18'e de giden var.
Bunun iki tane danası var. Ramazan amcan mı?
Buradadır.
Ha burada değil dana.
Erkek tabii.
Erkek işte.
Nerede?
Nokta.
He, evde.
Evet.
İyi tane
İnekleri hayırlı sabah getirim köye.
Benim düğede de var iki tane Ramazan abi.
Sen verirsen ver.
Ramazan abi.
Kaça?
9 milyon.
Geç Ramazan.
Şeyle inek varsa ineğini değişerim, kısır.
Ezgi. Kaç yaşındasın Ezgi? 4. Ne yapıyorsun köyde? Hı? Oyun mu oynuyorsun? Ne oyun oynadın bugün?
Allah razı olsun, sağ olun, teşekkürler.
Bugün biz yaylaya geldik gittik. Yani traktörü bizi kırmadığı için çok muhtarımıza çok teşekkür ederiz.
Sizin canınız sağ olsun.
Allah razı olsun. Gerçekten değerli bir muhtarımız yani.
Sizden de.
Allah razı olsun kendisinden.
Sizden de.
Bizi kırmadığı için ona çok teşekkür ederiz. Ellerinden öperim ayrıyeten.
Sağ olun, gözlerinizden öperim. Çok sağ olun, Allah razı olsun.